Ee, Bulut, Karan nereye gidiyoruz?
O ne?
Bulut? <laughs> Niye sessizleştin? Plan mı kuruyorsun? Ne yaramazlık yapacağını düşünüyorsun herhalde. Karan, sen yaramazlık yapacak mısın?
Ee, no no. Ee, büyük bir inova, ee, büyük bir inovaka.
Büyük bir yeni vaka mı?
Gideceğimiz yerde bir sürü şey var.
Evet, neler var şimdi?
Ee, bak, bak, e, büyük, e, bak, e, e, bak, e, e, uzun bir, uzun bir oyun alanı parkı.
Kaydırak var. Her şeyi var. Puzzle da var orada.
Puzzle da mı var? Peki hepsini oynayacak mısınız?
Hem de
He bilmem, bilmem, bilmem.
e, e, bütün günü.
Arkadaşlarınız da gelecek değil mi bugün?
Anne, e,
Arkadaşlarınız da geliyor, değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi orada görüşürüz.
Bay bay.
Nereye gidiyoruz? Gözlerini kapatsınlar mı? Açıl susam açıl.
açın, açın.
Dur bakacağız şimdi. Karan.
Açın, açın.
Nereye geldik?
Burayı göster.
Bakalım.
Açın. Dünyanın en büyük oyun alanını.
Oo. <laughs>
Açın ustam, açın. Orada ben atlayacağım eşyaları.
Hadi gelin bakalım.
Anne, nereden giriş yapılıyor?
Yürü. Devam et. Devam et.
Anne, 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 baba, orada ne var?
Karan devam et. Hadi gidin bakalım.
Ne oraya?
Git bakalım Bulut. Devam.
Böyle mi?
Evet gidin, baban gelecek birazdan. Nereye geldiniz? Go kart.
Bunu ben buna bineceğim. Ya biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Bakın çocuklar geliyor şu an. Bulut görüyorsun değil mi? Uuu, çok hızlı. Binmek istiyor musun? Ama senin, senin yaşına uygun değil zaten.
Hayır. Hayır, no, no.
Karan, sen nereye bindin?
Bir, bir, bir.
Burada hayvanlar mı var? Bakalım ne var? Göster. Söyle bakalım.
Kaplan, aslan, geyik, maymun.
Ha, Bulut'a bakalım. Bulut ne yapıyor? Ata mı bindin Bulut? <laughs> Hadi bakalım gelin. İçeri gideceğiz.
Geri mi?
Hı hı. Karan!
Hayır. Hayır.
Nereye gidiyorsun Karan? Arkadaşlar uçağa gidiyoruz. İnanamıyorum. Kocaman bir uçak bu. Bulut, Karan,
Evet. Ben şoför ben olacağım.
pilot olacaksın. Bulut Asaf. Uçaktan atlayacak galiba. Aa, atladı şu an.
Uçakta. Uçakta çok güzel.
Bakalım uçağın ucuna. Oo, kocaman. Neredesin Bulut?
Şoför oldum.
Pilot.
Bip bip.
Pilot Bulut.
Şimdi çıkacağız buradan.
Düşüreceksin uçağa bak. Geldik mi?
Geldik geldik Karan.
Koş koş Karan koş. Evet. Nereye geldiniz? Oh, hemen hemen atladınız Bulut.
Gel ayağıma.
Karan. <laughs> Bulut.
Ayaklarımdan tutmuyor.
Bulut nereye doğru gidiyor? Bulut yolculuğa mı çıktın?
Yolculuğa gidiyor. Aa, ama beni atacak aşağı.
Karan. Bulut hadi. Karan gel, biz gidiyoruz. Biz başka alanlara gidiyoruz. Nereye gidiyorsunuz? Zıp zıpa mı gittiniz? Zıp zıpa mı gittiniz? Arkadaşlar Bulut zıplıyor, bakalım Karan'a. Karan daha hızlı. Daha yükseğe zıpla. Arkadaşlar <laughs> Karan düştü.
Ben gelmeme edeceğim.
Bulut diğer tarafa atla bakayım.
Diğer tarafa.
Evet. Bak orada zıpla, öbür zıp zıpa atlayabilecek misin bakalım.
Buradan buraya.
Oo, Karan yapıyordu. Karan yapıyordu. Bulut'a bakalım yapabilecek mi? Oo Bulut başardın. Karan hadi sen de. Karan yapamadı.
Karan çekil mi çekil.
Bakar mısınız arkadaşlar, kocaman. Geliyorum. Bulut nereye gidiyorsun? Gitme. Bakalım nereye gidiyor. Oo, kocaman. Tırmanma alanı burası. Bulut, tırmanabilecek misin en üste doğru? Hadi. Hadi başarırsın. Tırmanmaya çalışıyor arkadaşlar Bulut şu anda. Birinci basamağı geçmek üzere. Oraya geçince ikinciye tırmanacak. Karan nerede? Hadi gel Karan'ın yanına gidelim, sonra tırmanırsın, gel. Karan'ın yanına gidelim bir bakalım ne yapıyor. Kayboldu galiba topların arasında. Koş. Koş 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 koş. <laughs> Ne yapıyor? Şimdi topları deliğe koydu. Topları nereye doğru koyuyor? Nereden çıkacak toplar? Bitmiş mi? Başka bir tanesini dene. Karan nerede? Karan'ın yanına gidelim mi? Yürü. Çık bakalım. Karan sen de. Koş. Hadi gidin. Bekliyorum. Ya Karan.
Hoppa! <laughs> Karan. <laughs> Çok güzel atladın. Nerede Bulut, nerede? Nereye gitti Karan? Nereye gitti? Gidip Bulut'u bulalım, gel. Karan. Yaşa! Bulut. <laughs> Bulut topların içine düştü. Bulut top havuzunun içine düştü arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyor bakalım? Karan nerede? Karan oradan mı gidiyorsun? Şimdi o simitlerini aldılar, gidiyorlar. Bulut hadi. Bak Karan daha hızlı. Karan bekle. Bulut'u bekle. Hadi Bulut hızlı koş. <laughs> Şimdi bekliyoruz. Hadi hazır mısınız? Hazır mısın Bulut? Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Bulut'la Karan'ı bekliyoruz. Karan geliyor. Bulut da arkadan geliyor. Babası top atıyor şu an onlara. Top atıyor ve bunlar top havuzuna doğru geliyorlar. Geliyorlar şimdi. Karan yavaş yavaş girmek üzere topların içine. Aa, Karan düştü. Sıra Bulut'ta. Bulut hadi. Karan seni geçti. Aa, Bulut da düştü.
Ben şimdi oraya tırmanacağım.
Hadi tırman. Koş. Bulut. Topların içine saklanalım mı? Bulut saklan bakalım. Seni saklayalım, dur. Dur bekle. Karan seni bulamazsın. Bekle şimdi topları topları atar mısın babası, saklayalım. Bekle. Bulut sen dümdüz yat. Yat bekle.
Ya asla.
Şimdi Karan'ı kandıracağız. Neredesin? Bulamıyorum seni Bulut. Karan kaçtı. Sen orada saklandın ama orada kaldın.
Karan'ı bulacağım.
Bulduk. Bulduk, yaşasın. Çok güzel saklanmışsın. Bulut tekrar tırmanma duvarına geldi ve şu an biri geçti. İkiye tırmanıyor hızla. Şimdi üçüncü basamağa doğru gidiyor. Bakalım yapabilecek mi? En üste doğru çıkabilecek mi bakalım. Bulut hadi. Bekliyoruz. Evet, şu anda yukarı doğru tırmanıyor. Bakalım yapabilecek mi? Bulut hadi. Hadi Bulut. Yapabilirsin. Yapabilirsin Bulut. Karan, sen niye gelmedin abiyi bulmaya? Niye geldin?
Hadi. Hadi Karan'ın şimdi dönüşüne bakıyoruz. Bulut'a da bakacağız birazdan. Tırmanabilmiş mi? Karan? <laughs> Hadi Karan, sıkı tut kendini, düşme tamam mı?
Anne. Sakın. Anne.
Düşme. Yapamadın mı? Hadi Bulut. Yapabilirsin. Son bir basamak kaldı Bulut. Hadi tırman. Çık. Çık. Karan da geliyor. Arkadaşlar şu an birinciyi tırmanmaya çalışıyor Karan. Göreceğiz bakalım. Bulut çok az kaldı. Hadi. Karan gidemedi. Arkadaşlar vazgeçti Karan şu an. Aa, yenildi. Bulut tırmanmak üzere. Hadi Bulut. Hadi. Evet. Yaptı. <laughs> Bulut çok güzel. Evet arkadaşlar, Bulut başardı. Şu anda Bulut en tepede. Karan onu bırakıp gitti. Bulut el salla. Evet arkadaşlar, Bulut beni göremedi. Karan'ı bulmaya gidiyorum ben. Şimdi gidiyoruz. Bulut bizi bir tünelden götürüyor. Bulut.
Ne oldu?
Ben geliyor mu? Şimdi bir tünelin içinden gidiyoruz arkadaşlar. Basacağız şimdi bunlara. Dikkatli geçmemiz lazım.
Ne arıyordu? Anne. Hadi bu bulmacayı çözelim.
Efendim Karan. Karan nereden geçiyorsun? Hadi bunları çek.
Bunun için beyin zeka lazım.
Hadi. Hadi zekanı kullan Bulut.
Gelin.
Nereye gidiyorsun? Karan gel sen de. Gel Karan. Takip et Bulut'u. Takip et oğlum. Biz gidiyoruz. Koş. Dikkatli olmamız lazımmış. Bakalım nereden geçiyoruz? Bulut. Bulut çok dikkatli olmamız lazım. Arkadaşlar burası çok tehlikeli. Geçebilecek miyiz bakalım? Evet geçtiler. Ben de geçtim.
Arkadaşlar şimdi bir yukarı çıkmamız lazım.
Nereye doğru gidiyoruz?
Bir tane daha gelin.
Yürü.
Gelin. Bir yer biliyorum. Neresi o?
Bulut hadi.
Bilmiyorum.
Çıkamayacağız galiba Bulut. Karan. Hadi şu an Karan'la Bulut bizi çıkarmaya çalışıyorlar. Koşuyoruz.
Gel.
Koşuyoruz. Bekleyin. Çok hızlı koşuyor Karan'la Bulut. Yetişemiyorum arkadaşlar.
Çıkıyorum.
Bekleyin. Hızlı hızlı gidiyorum.
Buradan kaydık ha.
Bekle Karan. Kaymayın.
Gelin.
Oradan kaydınız Karan Bulut.
Buradan geçeceğiz şimdi.
Nasıl çıkacağız Bulut? Yardım edin.
Bulut. Nereye gideceğiz şimdi Bulut?
Ben bilirim, gelin. Ne yapacağım?
Şu an Bulut bizi çıkışa doğru götürüyor. Bulut, Karan buradan yüksekten kayacaklar.
Çok
Çıkışa ulaşacaklar. Hadi Karan.
Anne çok korkunç ya.
Korkunç mu?
Ben yapmak istemiyorum.
Sen yapabilirsin. Demin yapmıştın. Top havuzuna doğru atla. Hadi. Bir, iki, üç. Karan gidiyor arkadaşlar. Ve top havuzuna daldılar. <laughs> İkisi de kaydı. Koyu, koş koş.
Karan!
Hadi koş. Karan geldi.
Karan gel.
Karan tekrar, Karan tekrar geldi havuza doğru.
Benim numaramda.
Koş. Bekliyorum Bulut, Karan. Şimdi tırmanıyorlar. Gelmiş buraya. Asya gelmiş. Asya merhaba. Karan, Asya'yı gördün mü? Asya. Ne yapıyorsun prensesim? Karan, Asya nereye gidiyorsunuz?
Anne benim numaram nerede?
Aa, düştü. <laughs> Arkada.
Benim numaram.
Arkanda. Asya nereye gidiyorsun?
Ne yapıyorsun?
Gel. Asya atla. Atla Asya. <laughs> Evet, Asya kalkamadı. Yardım edelim. Hoppa. <laughs> Oo. Bulut nereden geldi Asya? Nereden geldin? Gel Asya buraya. Bulut. Nasıl hızlı geldin sen öyle ya? Asya'ya çarpıyordun.
Bir daha yapayım mı? Bir daha.
Asya'ya çarpıyordun.
Bir daha yapayım mı?
Asya'yı götür biraz gezdir.
Aferin.
Kaydırabilirsin mesela ama o birazcık küçük. Küçükmüş. Nereye gidiyorsun, kaymaya mı? Be- tamam, bekliyorum seni. Tamam. Şimdi bekliyoruz Bulut'u. Uzun kaydıraktan kayacak. Şu anda kaydırağa doğru gidiyor. Şimdi geldi. Allah! <laughs> Bulut. Çok hızlı geldin Bulut. Hadi koş. Koş. Yanıyor arkadaşlar Bulut. Karan. Aa, Karan'ı bulduk. <laughs> Karan nereye tırmanmış? Bulut da gitti. Karan. Nereye gidiyorsun? Çık bakalım. Atladı Karan. Süpermen gibi. Şimdi dönmeli. Dönecek bakalım.
Evet. Nereye gidiyorsun Karan? Zıp zıpa gidiyor Karan tekrar. Karan zıplayacak mısın?
Geldim.
Neredeydi? Yoruldun mu?
Buradan kaydım.
Hadi sen de zıpla tekrardan. Şimdi Karan tekrar zıplıyor. Bulut da. Bulut zıpla. Huu. Güzel mi?
Bir daha hadi.
Karan nereye geldin? Bulut nereye geldin? Bakalım nasıl yapıyorsun bunları biliyor musun?
Ya çekildi.
Şimdi Bulut tamamlamaya başladı. Gel Karan sen de tamamla. Tamamlıyor musunuz?
Anne bir orada kaldı.
Hadi Karan sen de otur. Karşısına geçti Karan şu anda Bulut'un.
Ya dur ya dur.
Bulut yapamadın mı?
Bu burası artık şey. Hasan.
Tamam gel şuna bir bakalım. Gel şuraya bak. Ay ya da şu topları biz de döndürelim mi?
Evet.
Hadi gelin. Tut bakalım.
Ben.
Kar- Karan sen de top al. Bakalım. Bulut nereden attı? Şu an gidiyor. Oo, Bulut'un topu.
Aa!
Oo, süper. <laughs>
Ne yapıyorsun sen? Gel
Hoş geldin.
Gel şurada.
Hadi gel. Koş sen de. Gel Bulut sana gizli bir yer gösterecekmiş. Şimdi Bulut'la Hira gizli bir yere gidiyor arkadaşlar. Karan da gidiyor.
Dolaba
Gizli yere doğru koşuyoruz. Neresi acaba? Gizli yer dedikleri neresi? Gidiyoruz şu anda. Gizli yere doğru. Aa, tünele girdik. Hira, Bulut nereye gidiyorsunuz?
Abla gel.
Nereye gidiyorsunuz?
Abla gel.
Hira, beni bırakmayın.
Ya kaldı.
<laughs> Gidiyorlar. Ay! Gittiler arkadaşlar. Şu an kaybettik onları.
Çıkamıyordu.
Bekleyin.
Çıkamıyordu.
Çıkamıyorum ben. Siz gidin.
O çıkamıyor.
Hadi bay bay. Arkadaşlar Hira ile Bulut'u bulamadım. Onlar şu an kayboldular. Artık bir yerden çıkarlar herhalde.
Badem.
Bu Bulut'la Hira ya. Nerede? Nereye gittiniz siz? Sizi arıyordum ben.
Dinleniyorduk biraz. Dinleniyorduk.
Yoksa saklanmaya mı çalışıyordunuz? Bulut, kaçmayın.
Şimdi ben gene bir yere çıkacağım.
Nereye gidiyorsun? Yoruldum ama ya.
Bir yere çıkacağım. Zıplamaya gidelim. Yukarıdan çeker. Olur.
Uçağa doğru gidin bence. Hira uçağa gidin.
Uçağa gidelim.
Musunuz? Tırmanmaya mı?
Sen tırmanacak mısın?
Şimdi tırmanacaklar.
Tırmandık ki ben.
Tırmanmaya çıkıyorlar şu an Hira'yla Bulut. Karan nerede bilmiyoruz. Şu an o. Şu anda zıp zıpa doğru. Nereye geldiniz?
Zıplamaya.
Hadi. Bir, iki, üç. Bay bay yapın.
Bay bay.
Bay bay. Karan bay bay yap arkadaşlara. Görüşürüz.
İki yıl sonra, on iki yıl sonra görüşürüz.
on iki yıl mı?
on iki yıl bay bay.
<laughs> Hadi bay bay.
Abone Umarım yaşlandığımız zaman bizi görebilirsiniz.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.